Dini kesim olarak adlandırılan ve cemaat, tarikat vesaire hepsini birlikte düşünürsek onların pozisyonu, rolü nedir acaba? Veya görevleri nedir?
Pardon?
Onların pozisyonu, rolü, görevleri veya etkileri nedir?
Sünnete dönüşte mi?
Efendim?
E, sünnete dönüşte mi? Se, se,
Hem bozulma anlamında hem bundan sonraki süreç anlamında, gidişat anlamında.
ha. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere <clears throat> e, cemaat dediğimiz olay aslında sosyolojik bir vakadır. Yani aslında dini bir şey değildir. Sosyolojik vaka. Diyelim ki Türkiye'de Ergenekoncuların, sosyalistlerin de kendine göre cemaatleri var. Değil mi? Çünkü bir dayanışma ihtiyacı var. E, din, Müslümanların da var vesaire. E, burada e, şu var aslında e, cemaat kavramı e, cemaat kavramı sosyolojik bir kavramdır ama aslında cemaat dediğimiz şey nerede temellenir? Camide temellenir. Camide temellenmeyen bir cemaat sağlıklı olamaz. Dini, İslami cemaatler için söylüyorum. Bugün mesela biz tabi tarikat ve nakşi, e, tarikat ve cemaat kavramlarını da birbirine karıştırıyoruz. Cemaatle kitlenin farkı nedir? Camideki topluluk bir cemaattir. Ama bir tramvaya binen insanlar cemaat değildir. Kitle veya kalabalık yığındır. İşte benim biraz önce bir camide temellenen cemaatlerle öbür cemaatleri bu şekilde karşılaştırırsak işlevlerini daha iyi anlarız. Evet.
Hocam benim de bir sorum olacaktı.
Evet.
Hikmetten bahsettiğiniz için insanların hikmete göre, hikmetten bahsettik ya, hikmete göre eğitilmemiz gerekmiyor mu o zaman?
Nasıl? Evet. Ya şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bugün İslam'ın iki boyutu var. Bir ilim, bir de amel boyutu. İlim boyutuna şeriat, amel boyutuna tarikat diyoruz. İlmin öğretilmesi öğretim, amelin öğretilmesi eğitim. Hani eğitim, öğretim dediğimiz şey. Öğretim yuvası medresedir, eğitim yuvası tekkedir. Öğretimin aracı derstir, eğitimin aracı sohbettir. Yani bu kavramları biz tamamıyla günümüzde bütün bu kavramların anlamlarını kaybetmiş durumdayız.
Evet, eğitimden bahsettim zaten.
İşte eğitim sünnet demektir aslında. Eğitimin aktarılması sünnettir. Öğretimin aktarılması, yani şeriatın aktarılması işte medreseyle olan bir şey. Eğitimin işte bugün e, Türkiye'de eğitim ne zaman bitmiştir? Tekkelerin kapatıldığı gün bitmiştir eğitim. Hani hakiki eğitim, yani gerçek otantik anlamda eğitim tekkedir. Sünnet çünkü. Yani medrese, e, bilmiyorum anlatabildim mi?
Şeriat, tarikat, ilim, amel, öğretim, eğitim, ders, sohbet, medrese, tekke. Bunu bir şema olarak yaparsanız daha iyi anlarsınız.
E,
İşte bu da e, sohbet dediğimiz şey nedir? İlim orada insanın bildiğini uygulama, yani bildiğini nasıl uygulayacağını göstermesi. Bizim burada, ya ben size şöyle söyleyeyim, aklıma geldi. on iki Eylül'den sonra, yani on iki Eylül darbesinden sonraki o, o zamanki işte junta diyelim, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda e, eğitim lafını bile kaldırdılar, öğretime dönüştürdüler. Çünkü dediler ki eğitimle bir anne baba çocuğuna namazı da öğretebilir. Hani eğitimin kapsamına giriyor. Eğitim kavramının nereye gideceği belli olmaz diye eğitimi öğretim kelimesiyle değiştirdi o zamanki Milli Eğitim Bakanlığı. Yani hikmet diyorum gene. <laughs>
e, hikmetle alakalı bir ayet-i kerime var, özellikle söylemek istiyorum. E, kulum bana o kadar yaklaşır ki onun gör Estağfirullah, kulum bana o kadar yaklaşır ki onun gören gözü, işiten kulağı, konuşan dili, tutan eli olurum.
Evet. Nasıl? Evet. Bu ayet değil ama. Kutsi ayet.
Ayet diye hatırlıyorum da kutsi hadis de olabilir.
Kutsi hadis bu.
Neticede vahiy kaynaklı.
Evet, evet. Ayet değil ama.
Bir toplumda böyle bireylerin olduğunu düşündüğümüz zaman güçlü bir toplum.
E tabi mesela şimdi eskiden kullanılan bir tabir vardır arkadaşlar.
Doğru içtihatları yapan.
Rabbani alim diye duydunuz mu? Rabbani alim. Ne demek Rabbani alim acaba?
Vahyin devamı.
İnsan gördüğü zaman insana Allah'ı hatırlatan alim demektir. Yani bugün e, hep gençlerin özellikle en temel sıkıntısı sadece hani dini açıdan izah etmek belki şey değil ama e, örnek alacakları asil insanları göremiyorlar. Hani bu sadece ben hani şeyh, efendi anlamında söylemiyorum. E, ben bile ucundan yetiştim yani talebelik hayatımızda o İstanbul beyefendisi denen asil, medeni insanlar. Bugün gençlerin maalesef o anlamda eğitim, yani burada üniversitelerde eğitim yok zaten. Sadece öğretim var, onun da tabii kalitesi ayrıca tartışılır. Hani biz eğitim öğretim yılı başladı diyoruz ya, o tabii e, komik bir şey. Hani öğretim yılı. Aslında eğitim, e, eğitim e, çok daha derin bir kavram. Yani bir Çin atasözü var, ne diyor? Eğitim diyor bir çocuk doğmadan beş yıl önce başlar diyor. Hani bu mealde bir söz var. Çin atasözü. Eğitim, şimdi bu insanın aklı alır mı? Eğitim bir çocuk doğmadan beş yıl mı iki yıl önce mi ne başlar? Yani bu mealde bir Çin atasözü var. Veya anne karnında başlar eğitim. Yani insan bir kere bir bizim gibi bir hocanın öncelikle kendi ailesini eğitmesi veya öğrenciyi eğitmesi önce kendi nefsini eğitmesi demektir. Değil mi? Yani kendini eğitmeyen zaten başkasını eğitemez.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.